Merhaba sırt çantalı gezginler. Bugün on Mart iki bin yirmi beş. Harika. Bugün hava gerçekten ısındı. Güneş fazlasıyla sıcaklığını hissettiriyor artık. Bahar geldi. Evet, bugün yürüyüş yaptım. İstanbul Beykoz'dayım. Ya harika. Köyleri müthiş, güzel ormanları, doğası. Pozitif enerji ve sağlık için size de tavsiye ediyorum. Evet. Şu an akşam. Saat on sekiz civarı olması lazım. Bozkır, ne gördün? Ormanlar baharı bekliyor. Havaların ısınmasını. Ağaçlar daha açmamış. Bugün hava açık. Müthiş güzel. Ağaçların arasından ay bizi selamlıyor. Rüzgarı hissetmek, güneşi hissetmek, sağlıklı bir bedenle ormanda yürüyüş yapmak harika bir şey. Anlatılmaz, yaşamanız lazım. Sessizlik çok büyük bir kalite. Şehrin keşmekeşinden, gürültüsünden, korna sesinden, ambulans sesinden bunalanlar soluğu köylerde alıyor. Artık çoğu kişi İstanbul'u terk ediyor, haklılar da. Çünkü şehirleşmeyi bilemedik. İstanbul'u betona boğduk. Yaşanmaz hale getirdik. Sinir, stres, obezite, hareket kısıtlılığı. İnsanlar spor salonuna gidiyor ama hiç doğanın yerini tutar mı ya? Şu doğada güneşi hissetmek, rüzgarı hissetmek, ağaçlara bakmak. Karaca sürüsü mesela çıktı önüme geçen hafta. Çulluklar uçuyor, küçük ötücü kuşlar. Yaşam fışkırıyor ya. Harika. Şehirde ne var? Egzoz gazı, araba gürültüsü. Ya. Yazık, insanlarımıza acıyorum. Kaliteli bir yaşam yaşayamıyorlar. Yaşam kalitesi, yaşamanın anlamı. Yaşam kalitesi olmadıktan sonra yaşamanın bir anlamı yok. Fakat bizimkiler parayı düşündüler. Daha fazla bina, daha fazla daire, para, para, para. Yaşam kalitesi yok. Sokaklarda kaldırım yetersiz, arabalar çoğunlukta. Ya anlatmaya gerek yok, yaşıyorsunuz zaten. Adam depremden geldi Adana'dan, İstanbul'da duramadı ya, Adana daha iyi dedi, gitti yine Adana'ya. Başkaları da öyle. Bu deprem oldu ya iki sene önce Güneydoğu Anadolu'da. Gelenlerin çoğu beğenmedi ya. Yıkık evimde yaşarım diyor, burada yaşamam diyor. Binalar beni boğdu diyor. Negatif enerji yüklemek istemiyorum ama gerçek bu. Uyanmamız lazım. Çünkü gelecek nesli düşünmek zorundayız. Ya Biz, benim çocukluğum zamanımda Ümraniye neydi? Şu an Ümraniye ne oldu? Kasabaydı. Kaçtım, terk ettim Ümraniye'yi. Boğdu beni. Ya çok kötüydü gerçekten. Olmaya da devam ediyor. dört beş katlı binaları yıkıyorlar, yapıyorlar on beş yirmi katlı. Yükseklere bakmaya korkuyorsun. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Kaybolduk. Bana biraz eşlik edin. Nasıl güçlü yollardan yürüdüğümü görün. Çok fazla diken var. Gel Bozkır. Yolu bulmam lazım yukarıdan. Buradan traktör gitmiş. Traktör yolu belli. Burası bile tehlikeli biliyor musun? Ayağın bir yere takılır, düşersin. Her tarafta kesilmiş ağaçlar, odunlar var, kalıntıları var. Artık gerisini söylemek istemiyorum. Tehlikelerle dolu. Çünkü çok fazla kaçak ağaç kesimi yapıyorlar. Ağacın gerisi kalıyor yerde, ayağın takılıyor, düşüyorsun. Artık düştüğün yerde surat üstü ne varsa gerisini sen hesapla. Orman içine girdiniz mi bu tip riskleri düşünmeniz lazım. Evet. Ayakkabılarınız ona göre müsait olacak. Kalın tabanlı, kaymayan. Bir saat önce üstümden kene yakaladım. Kene dolu buralar. Uzun pantolon, uzun kollu kıyafet giymeniz gerekir. Şuraya bakın. Nasıl yolu bulacağım? Nereye gitmem lazım? Buralarda karacalar nasıl dolaşıyor merak ediyorum. Çok fazla diken var. Kestane ağaçları hep kurumuş.
Evet, tırmanıyoruz yukarıya doğru. Gerçekten güzel spor ya. Yolda yürümeye benzemiyor. Buralara girmeyi size tavsiye etmiyorum. Daha güzel yürüme yolları var orman içinde. Oralardan yürüyebilirsin. Ama burası ayakkabıları mahveder en başta. Evet, yolu gördüm. Medeniyete çıktık. Şahane. Koltuğum beni bekliyor dinlenmek için. Burada oturup su içip elma yiyeceğim bir tane. Şuraya bakın. Tam oturmak için dizayn edilmiş. Güzel değil mi? Bozkır. Hayatı köpeklerle beraber paylaşmak çok daha güzel. Herkese tavsiye ediyorum. İnsana iyi arkadaş oluyorlar. Sivas Kangal çok cesur, akıllı, sakin, özgür ruhlu bir köpek. Herkese göre değil. Ya gururlu. Çok güzel. Evet. Etrafı da göstereyim. Evet. Öteki de orada beni bekliyor. Evet, doğa müthiş. Doğa bize istediğimizi veriyor ve bizi mutlu ediyor. İyi günler.